Evet, karavanımızı köşeye koyduk. Hava da açtı. Abant'tayız. Böyle bir gezelim. Bak o şeyde kartpostallarda olan şey var ya. Otel. Şuradaki otel de çok güzel. Evet, havası çok güzel. Geldik yine Abant'a. Büyük Abant Oteli. Dün akşam gelirken buraya Mudurnu yolundan geldik. Araba yokuş çıkarken biraz şey yaptı. Yağ şey mi, genleşmesi mi bir şey oldu. Bir hata verdi. Araba ağır olduğu için zaten şey yapamadı, çekemedi. Sonra işte kendimizi buraya attık. Bir gün burada kaldık. Belki bu akşam veya da yarın çıkar gideriz. Jandarmanın durumuna göre. Kovarsa gideceğiz. Bak şurada bak bir şeyler satılıyor. Ekmek var da burada. Aa, orada ekmek. Mangal var. Köyün. Köyün neri satış yeri.
Bu taraf da güzel bence, oraya da gidip çekelim.
He? Nereye? At arabaları bayağı atmış.
يمشون.
Ha şey oluyor ya.
أصورك. أصورك لأن بنروحون بحيرة ثانية.
Evet. Ne kadar güzel değil mi? Yine gözlüğümü almayı unuttum.
Bak ördeklere bak bak, yavrularını görüyor musun? Arkasına takmış götürüyor. Şu an ders veriyor. Video editleyeceğim. Büyük Abant Oteli. Videoyu editleyip gideceğim diyeceğim ya. Beklesin. Evet, güzel bir havada Abant'ta geziyoruz. Gerçekten çok güzel. Aslında gezeceksen burada gezeceksin abi. Hava çok güzel ya havası. Şurada konaklayacaksın. Şu tam üst taraftaki var ya. Bak ışığı yanıyor. Işığı yanıyor. Tepede, altlarda değil. Balkonlu olan var. Ekstraya giriyor. Olmaz. Öyle takılacağım. Şöyle şuraya çek. Burası çok güzel ya. Şurası var ya, şu karşı taraf. Bizim mangallık yerimiz. Burada da bir restoran var. Bu arada Abant'a gelirken arkadaşlar size tavsiyem, yanınıza bir tane lastik şeyi alın. O köpürenler var ya, 25-30 liralık. Lastiğin içine hava basıyorlar ya. Böyle şöyle bir şişeler var. Lastik şey kiti mi?
Yol yardım kiti.
Yol yardım kiti diyorlar, evet. Koçtaş'ta satılıyor 35 lira. Ondan bir tane alsanız yeterli bence. Çünkü burada atlar çok fazla gidiyor. Atlar her seferinde gittiği için buraya nallar düşüyorlar. Buraya her geldiğimde arabanın lastiği patladı. Şimdi arabayı öbür tarafa koyduk. Giderken bu taraftan gitmeyeceğim. Atların nalları düşüyor. Burası da şey ya, Arnavut kaldırmıyor. Aralarına böyle giriyor. Tekere direkt giriyor. Dikkatli olmakta fayda var yani. Evet, burası da kamp yeri Abant'ın.
Burada da bir kez kalmıştık. Bizim çadırımız vardı. Ama geçen seneydi o. Krizden önceydi herhalde. Geçen sene de kriz vardı gerçi de. Yani 40 lira falan bir şeydi ya. Fiyatlar bu kadar artmamış tabii. 40 liraya kalmıştık. Şu arkalarda. Güzel bir kamp yeri ya. Elektriği, elektrik, çarçurt hepsi var. Duşu falan vardı. Tuvaleti vardı. Güzel. Şey de yakın şu. Mangal yerine yakın. Kurbanlar gelmiş mi acaba? Bugün kurbanı kesen yetiştirebilirse mangal şeyi başlar. Havada bir koku var ama. Şurada bir koku var ya. Mangalları vurmaya başlamışlar.
Biraz fazla geldi. Şurada da inek.
Yağmur geliyor.
Aynen. Bence biz yavaş yavaş inelim. Aynen. Yavaş yavaş.
Çok güzel bir yağmur geliyor. Biraz süt sağım da içeceğim. Bedava süt.
Çok tatlılar ama yavaş yavaş gidelim.
İnekler bir şey yapmaz. Tosunlar sıkıntı. İnek bir şey yapar mı oğlum ya? Tosun yapar. Bak bu tosun. Bunlar biraz deli oluyor. Evet, burada bir çeşme var yukarıda. Şimdi buraya gelmişken orada bir su içmek gerek.
Buz. Buzlu su. Bu su şu yukarılardan geliyor. Buradan böyle yukarı çıkarsanız şu ara var ya. Böyle oradan süzülerek böyle burada da bir toplama yeri yapmışlar, böyle geliyor buraya. Ama şu yukarılardan geliyor. Biz o yukarılara çıkmıştık. Şu tepelere çıkabilirsiniz. Çok güzel yerler. Bu ne arkadaşlar? Dolu. Burası full böyle. Şura böyle ta tepeye kadar. Nane dolu. Ücretsiz nane. Ama burası milli park olduğu için burada bunu toplamak herhalde yasak olabilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Bilmediğim için bir şey söylemeyeceğim. Ama burası nane dolu. Çok güzel kokuyor. Yabani.
Kapatalım şunu ya.
La orası şey zaten. Sen ne yapıyorsun orada? Gel. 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 Deliğe düşeceksin, gireceksin. Girme oraya. Bu nasıl böyle pofuduk lan? Yünlerine baksana ne kadar güzel. Şeyine baksana güzel. Ha susamış.
Ay çok
Gel köp.
Gel gel. Gel.
Niye çağırıyorsun?
Gel.
Niye çağırıyorsun? Yemeğimiz yok. Aha, kaçtı.
Kaçtı. Bir de dün hızlı hızlı bir şekilde yapacağım değil mi onu? O yokuş yukarı gittiğim için hızlı bir şekilde basmam lazım değil mi? Evet arkadaşlar, en son ekmeğini aldım. Aferin. Gel. Kuru mu? Ne yapalım, ıslatalım şimdi onu.
Sen az önce biraz şey yaptı. <laughs> Gölün orada su içti, biraz koşturdu geldi.
Yoruldu.
Acıktı.
Biraz şeyi var herhalde. Kene mi o?
Yok be, bir şey yok.
Kaybol gitti öbür köpekler.
Nereye gidiyorsun?
Getirdi ekmeği bize verdi, alın yiyin dedi. Anladı bizim şey olduğumuzu.
Nereye gidiyorsun?
Acı olduğumuzu anladı herhalde.
Çok enerjik ya.
Bak ayakları şey olmuş, ödüm kopuyormuş.
Yok yok, bir şey olmadı. O şeylere bulaştı. Kiremit gibi tozlar var ya. Koşturduğu için bulaştı.
Git git, anneni babanı kaybettim bak şimdi ha.
Yaramaz ya.
Kozalaklar çok büyümemiş değil mi?
Koşuyor ya.
Biraz kozalak toplayacağız. Bunlar dekorasyon yapıyor. Simge böyle. Eve koyuyoruz, süslüyoruz. Güzel oluyor. Yağmur geliyor. Ya bu ekmeği ıslayayım mı diyor. Ne diyor ben anlamadım ki. Ekmeği getiriyor getiriyor bana veriyor. Öbür köpekler nereye gitti? Kaybetti öbür köpekleri ha. Gel. Annesi babası kayboldu al. Sıkıntı. Ekmek buldu, yemek buldu ama kayboldu. Annesi babası kayboldu.
O insan değil ya. Bulur onu.
Onlara bakıyor. Şöyle bir yerde var. Fiyatları çekeyim. Evet, parkın giriş fiyatları, güncel fiyatları bunlar. Burada da kaçak giriş. 10 katı ceza.